Ne demek kutlu doğum? Nereden geliyor? Nereden kaynaklanıyor? Değerli kardeşlerim, kutlu doğum deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğumunu anlıyoruz ve anlayacağız. E hocam biz biliyoruz ki Peygamberimiz Rebiul Evvel ayının on ikisinde doğmuştur. Dolayısıyla o gece Mevlid gecesi, Mevlid kandilidir. E şu anda ise Recep'teyiz. Rebiul Evvel ayı ile Recep ayının ne alakası var? Nasıl Peygamberimizin doğumu Recep'te oluyor, Rebiul Evvel ayında olması gereken kutlu doğum diye akla gelebilir. Değerli müminler, oysa ki şimdi hangi aydayız? Nisan ayındayız değil mi? Hah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne zaman doğdu? yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılında doğdu. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu yıl Rebiül Evvel ayının on ikisi aynı zamanda yirmi Nisan'a denk geldi. Bakın bir daha söylüyorum. Peygamberimizin esas bizim takvimimiz hangi takvimdir? Hicri takvimdir. Hicri ve kameri takvime göre Peygamberimiz ne zaman doğdu? Ay olarak Rebiül Evvel ayının on ikisinde doğdu. Ha, Peygamberimiz doğduğu sene miladi takvime göre, tabi bu takvim eğer doğruysa, ortadaki bir vaka var, bir kullanım var, onun doğru olduğunu kabul ediyoruz. O takdirde yani. Peygamberimiz doğduğu sene Hazreti İsa'nın doğumunu esas kabul eden miladi takvime göre yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir idi. Heh, işte oradan hareketle Türkiye'de <coughs> değişik haftalar var. İşte Kızılay Haftası, Yaşlılar Haftası, Camiler Haftası, bir de Kutlu Doğum Haftası ihdas edilmek isteniyor. Eğer bunu miladi takvime göre yaparsak, ki bütün haftalar onlara göre yapılıyor. Dolayısıyla sabit bir hafta olur. Ne zaman olduğu belli olur. Çünkü biz bu takvimi artık kullanıyoruz. Dini ibadetlerimizde değil, resmi işlerimizde. Dolayısıyla bu da resmi bir hafta olarak kabul edildiğine göre Hicri takvime göre Rebiül Evvel ayının on ikisinde kutlamakla beraber bir de bir hafta olarak Resmi bir hafta olarak Peygamberimizin doğumu kutlansın diyor. Ama ne zaman olacak? Heh, işte o Peygamberimizin doğduğu zaman miladi takvime göre denk geldiği hafta. Dolayısıyla on dört Nisan yirmi Nisan arası kutlu doğum haftası olmuş oluyor. Daha doğrusu bu şekilde kabul edilip tatbik ediliyor. Peki tatbik ediliyor da ne yapılıyor? Bir aklınıza gelebilir. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle bakın kameri ve hicri takvim bizim normal ibadet takvimimizdir. Orucumuzu ona göre tutuyoruz. Haccımızı ona göre yapıyoruz. Kurbanımızı ona göre kesiyoruz. Zekat verirken bir insan zengin olur olmaz tarihini atacak, kameri takvime göre bir sene geçince ki miladi takvimden on gün daha eksik olmuş oluyor. Bakın bir sene geçecek ama hangi takvime göre? Kameri takvime göre. Dolayısıyla bizim ibadetlerimizde kullandığımız takvim bu. Ancak resmen resmen miladi takvimi kullandığımız için ve bir hafta kabul edilecekse sabit bir hafta, ancak e, miladi takvime göre olduğu için bu hafta kabul edilmiş. <coughs> Bu vesileyle ne oluyor? Onu söyleyecektim. Değerli kardeşlerim, değişik etkinlikler yapılıyor. Her müftülüğün kendisi özel hazırladığı, ama bu hafta içerisinde, bir hafta içerisinde hazırladığı problemler var, programlar var. Bizzat İslam Müftülüğü'nün, bizzat Diyanet'in, burada hutbede de söylenecek, Pazar günü bizzat Diyanet İşleri Başkanımızın katılımıyla, konuşmasıyla büyük bir spor salonunda bir program var. Bütün cemaatimiz davetli. Şimdi okullar arasında, ilkokullar, ortaokullar, liseler, şiir yarışmaları oluyor, kompozisyon yarışmaları. Maksat nedir? Peygamberimizi gençlerimize tanıtmak. Bu vesileyle Peygamberimizi tanımak, tanıtmak, buluşmak, şiir yarışmaları, kompozisyon yarışmaları, mektup yarışmaları, hadis ezberleme yarışmaları, siyer yarışmaları yapılıyor. <coughs> Bütün okullara resmi yazılar gönderiliyor. Okullarda öğrencilere ilan ediliyor. Katılmak isteyenler katılıyor. Sonra bunlar jüri tarafından değerlendiriliyor. Ondan sonra bunlara hediye törenleri yapılıyor. O esnada konuşmalar yapılıyor, sohbetler yapılıyor. Ayrıca Yetişkinler için konferanslar var, sohbetler var, paneller var, açık oturumlar var. Dolayısıyla değerli müminler, bu hafta içerisinde bizim müftülüğümüzün de yaptığı programlar var. Onu dışarıya inşallah asacağız. Bakmak isteyen kardeşlerimiz, merak eden kardeşlerimiz, kadınlar için de özel programlar var. Kadınlar için. Dolayısıyla müsait olan kardeşlerimiz kendine uygun olan zamanlardaki programlara en azından katılabilirler. Ha, her sene değerli müminler önemli bir konu bu hafta münasebetiyle gündeme getiriliyor. Her sene önemli bir konu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu dini tebliğ eden, evet, bu münasebette buyurun bir salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Değerli müminler, bizim dünya ve ahiret saadetimiz neye bağlı? Bizi yaratan Allah'ın istediği gibi yaşamamıza bağlı. Burada bir tereddüt var mı? Hiç tereddüt yok. Zerre kadar. Bir daha söylüyorum. Bizim dünya ve ahiret saadetimiz, mutluluğumuz. Hocam ya dünya zaten altmış yetmiş sene nasıl olursa olsun diyebilirsiniz. E tamam, hadi kabul ettik. Sonsuz ahiret var. Sonsuz ahiret var kardeşler. Eğer bunu kabul ediyorsan, ahiretin olduğunu kabul ediyorsan, burada bileceksin ki o ahiretin mutluluğu dünyayı da ahireti de yaratan Allah'ın istediği gibi yaşamaya bağlı. O zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Ya hocam onun istediği gibi bizim istediğimizden uyuşmazsa ne olacak? Ha. İşte arkadaşlar problem burada.
Problem burada arkadaşlar. Bir insanın diyor hasta olur da ağzının tadı kaçarsa en lezzetli yemek için ne der? Ya bu ne biçim yemek, böyle yemek mi olur? Oysa ki en lezzetli yemek. Peki niye adam beğenmiyor bunu? Kendi ağzının tadı kaçmış. Hasta çünkü. Rahatsız çünkü. Arkadaşlar dini mübini İslam en güzel yemek gibidir. Bir benzetme yapıyorum. Senin bundan rahatsız olduğun yerler varsa senin hasta olduğun için. Senin aklın, senin düşüncen, senin fikrin yanlış, bozuk, batıl fikirlerle hasta olmuş. İfsad olmuş. Onun için sen en tatlı yemekten lezzet almayan adam gibi bu İslam'ın hükümlerinden lezzet almıyorsun. Bu ibadetlerden, bu muamelattan lezzet alamıyorsun. Bunun ne kadar tatlı, ne kadar lezzetli, ne kadar faydalı, ne kadar güzel olduğunu anlayamıyorsun. Bir başka örnek şöyle vereyim. Adam ama çok güzel, mükemmel döşenmiş bir odaya giriyor veya bir eve giriyor. Ama olduğu için orada dolaba çarpıyor, çarpıyor. Göremiyor. Bu ne yapıyor, ortaya dolabı koymuşlar. Biraz daha ilerliyor, sandalyeye çarpıyor. Biraz daha ilerliyor, vazoyu kırıyor. Ya bu ne biçim böyle yer yapıyor, ne biçim döşemişler? Kardeşim sen körsün, ben ne yapayım ya? Bu ev, bu saray en mükemmel şekilde döşenmiş. Ama sen hakikate, gerçeklere gözünü kapatırsan göremezsin. Bu İslam'ın güzelliklerini göremezsin. Suç bu sarayda, bu döşemede değil, senin kör oluşun. Tabi burada manevi körlüğü kastediyor. Hakkı, hakikati. Efendim benim aklım var, aklı her şey yeter. Yetmez diyor. Akıl diyor göze benzer. Gözün açık olabilir. Ama diyor eğer şeriat nuru ile Allah'ın aydınlatmasıyla aydınlanmazsan senin aklın yetmez. Ne gibi? Mesela gece eğer lamba olmasa veya ışık, güneş olmasa senin gözün açık olsa da ne yapamazsın? Bir yeri göremezsin. Bakın gözün açık ama eğer ışık yoksa görebilir misin? Göremezsin. Aynı her ne kadar aklın olsa da eğer Allah'ın dininden haberin yoksa Allah'ın nuru ile aydınlanmamışsan gerçekleri, hakikatleri göremezsin. Şimdi bunları söyledik. Ha, bütün bunları bize anlatan kim? Bize haber veren kim? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, Allah vardır, birdir, ahiret vardır, mutluluk vardır vesaire. Kime uyarak, kimin haber vermesiyle, kimin tatbikatına uyarak bütün bunları elde edeceğiz? Allah'ın Resulü'nün arkadaşlar. Dolayısıyla işte bu peygamberin bize getirmiş olduğu dini mübin İslam'ın çok önemli hasletlerinden, vasıflarından, niteliklerinden birisi de değerli kardeşlerim, bu sene evet Diyanet tarafından seçilen başlık. O da nedir? Vahdet, tevhid. Tevhid ve vahdet. Tevhidi biliyoruz. Allah'ın birliğine dayanan inanç sistemi demek. Tevhid. Vahdet ise aynı şey. O bir olan Allah'a, onun son kitabı olan Kur'an'a, onun son ve en üstün, en faziletli olan peygamberine ve onun getirdiği dine inanan insanların birlik ve beraberliği demektir. Birlik ve beraberlik içinde olması demektir. Bakın bir daha söylüyorum. İnandığımız Allah'ımız Celle Celaluhu bir. Onun göndermiş olduğu peygamberimiz, bu ümmetten bahsediyorum şimdi. Bir, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımız bir. Kitabım ne? Öğretiyoruz çocuklarımıza. Ne diyor? Kur'an-ı Kerim. Rabbin kim? Allah. Herkese böyle öğretiyoruz. Ben Müslümanım diyen herkes için bu böyle midir değil midir? Böyle midir?